Beni bir çukurun içine düşürdüler. Terk edilmiş, yalnız ve huzursuz hissediyorum. Bütün bu yaşanılanlar beni kontrolden çıkarıyor. İçimdeki öfke gittikçe büyüyor. Sağıma soluma bakıyorum, kimse yok. Artık ne yapacağımı biliyorum. Kalbimle değil, beynimle düşünüyorum. İçimdeki öfkeyi kullanıyorum. <laughs> Geri dönüyorum. Bu yaşadıkların ne ilk ne son olacak. Sürekli düşeceksin, sürekli üzüleceksin, sürekli terk edileceksin, sürekli acı çekeceksin. <laughs> Bunların hiçbirisi beni yenemez. Her karanlık yolun sonu aydınlığı görür. İçindeki öfken bu yolculukta sana eşlik edecek. Öfken sana hırs verecek. Hırslarını akıllıca kullan. Artık dünden çok daha iyisin. Gittiğin yola daha yakınsın. Bunların hepsini yaşadıklarına borçlusun. Önündeki engeller kalktı. Artık kafanı yukarı kaldır ve çukurdan çık. Senin orada olmana sebep olan kişiler hayatlarına devam ediyorlar. Mutlular. Mutlu olma sırası sende. Hala çıkmadın mı sen o çukurdan? O çukurdan çıkmak için her şeye sahipsin. Bir çocuk gibi mızmızlanmayı bırak. Başına gelenleri kabul et. Şimdi daha fazla vakit kaybetmeden o çukurdan çık. Bir savaşın içindesin. Tek başına mücadele etmek zorunda kaldığın bir savaşın içindesin. Bu savaşta daha çok kayıplar vereceksin. Ama pes etmezsen savaşın kazananı sen olacaksın. Zihninin içindeki sınırların kilidini kırdın. Artık potansiyelinin bir sınırı yok. Her şey senin elinde. İstediğin her şeye sahip olabilirsin. İstediğin her yolda yürüyebilirsin. En iyi versiyonuna ulaşmak üzeresin. Acı dolu günlerini mutlu olduğun günlere dönüştüreceksin. Başka şansın yok. Artık kendine üzülmeye vaktin yok. Kendi karanlığında boğulmak istemiyorsan, başkasının yolundan değil, kendi yolundan yürümelisin. Ayağa kalk, pes etme, savaşmaya devam et. Ölünce yeterince dinleneceksin. Ölmeden önce, ölüm döşeğine geldiğinde arkanda pişmanlıklarla dolu bir hayat bırakma. O yüzden neyin var neyin yok koy ortaya. Eğer birilerinin pişman olması gerekiyorsa o sen olma. İdmanlarına devam et. Eğitimine devam et. İşine ve hayatına devam et. Asla durmadan, asla yılmadan devam et. Acı çekmeyi zevk haline getirsen iyi olur. Çünkü bu yolda bol bol acı çekeceksin. O halde yolun sonunda görüşmek üzere.
Umarım karşılaşırız. Başarının perdeleri senin için açık.
Babalar sözünü tutar, hasımlar lafını yutar. Bizimle oynama kumar.